Herkese merhaba arkadaşlar. Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuzlu kurabiye tarifini paylaşıyorum. Tarifime geçmeden önce bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. İlk olarak 125 gram oda sıcaklığında tereyağımızı kabımıza alalım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da alalım. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Bir yemek kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı mahlebi, bir tatlı kaşığı tuz ve kabartma tozumuz. Bunları da ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Mahlep isterseniz koymayabilirsiniz. Sirke de koymayabilirsiniz ama sirke kıyır kıyır yapmak için koyuyoruz sirkeyi. Mahlep de çok güzel bir tat veriyor ona. 2 tane yumurta, bir tanesini sarısını üzerine koymak için ayırıyoruz. O kısmı çekmeyi unutmuşum. Siz sakın koymayı unutmayın. Unumuz var. Unumuzu azar azar ekliyorum. Sert hamur elde etmeyeceğiz. Kalan unumu da katacağım. Evet, kıvamı geliyor. 3,5 su bardağı unumu tamamen kullandım. Kıvama getiriyorum. Hamurumun içine bir yemek kaşığı da çörek otu koydum. Çörek otuyla çok güzel oluyor. İsterseniz onu da koymayabilirsiniz ama koyarsanız daha da güzel olur. Ben böyle top top yapmaya karar verdim. Siz istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Böyle bir atıştırmalık gibi oluyor, böyle küçük küçük. Şimdi bunları tepsime dizeceğim. Kurabiyelerimi top top yaptım. Bir dolu tepsi kurabiyemiz çıktı. Şimdi yumurtalarını sürelim.
Yumurtalarımızı sürdük. 180 derece alt üst ayarda kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Kurabiyelerimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kurabiyelerimizin altı da böyle bu şekilde. Çok lezzetli, kıyır kıyır. Birkaç gün, hatta bir hafta bayatlamayan bir kurabiye bunlar. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.